Top kaybı. Yusuf geldi savunmasına yardıma. Eren. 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 Hamza'ya geçit izni vermedi Eren. Ali. Ali önünü kapatamadı pozisyonun. Hamza'nın şutu. Sol alt köşeden Hamza golü atıyor. Parçalona 1-0 öne geçiyor. Bomboş. Kaan'a bir pres yok. Kaan çok rahat şu anda savunmada. Kaan'dan çok güzel bir ara pası Ata'ya. Ata'dan Muzaffer'e. Muzaffer'in şutu. Muzaffer golü atıyor. Ata'nın asistinde Muzaffer'in golü. Ve Daltonlar skoru 1-1 yapıyor. Kaan. Kaan takımını hata çıkarıyor. Kaan geçemedi Fatih'i. Fatih. Fatih'ten Hamza'ya. Hamza. Hamza'nın şutu. Parçalona skoru 2-1'e getiriyor. Alperen kale vuruşunu kullanacak. Alperen'den Cebrail'e. Cebrail ortada rahat top alıyor bu dakikalarda. Fatih topla buluştu. Fatih'ten Fatih Eren'e. Cebrail boş pozisyon. Cebrail'den Hamza'ya. Hamza'dan tek vuruş. Müthiş bir gol. Çok organize bir gol hocam.
Güzel bir gol. 15.
Çok organize bir gol gerçekten. Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz ama.
Bu organize atak işinde iki takım da çok iyi oluyor. Yapıyor bu organize atak işini. Gerçekten özellikle Daltonların Muzaffer kendini çok unutturuyor. Parçalona savunmasına.
Önde kalan top. Muzaffer'in pası.
Aa, hiçbir arkadaşı yok orada.
Orada kimse yok. Kimse yok orada.
Ezbere bir pas attı hocam.
Ezbere bir pas geldi Muzaffer'den şimdi Hamza. Hamza Kayıcı Arda'ya yaptı baskı. Bu dakikalarda oyunun kontrolü iyice bir koptu iki takım adına da hocam.
Organize ataklardan çok şu an yorgunluğun etkisiyle sanırım
Evet, yorgunluğun etkisiyle derken Fatih Eren'in şutu karşı karşıya.
kar. Hani 19
Karşı karşıya. Umarım Daltonlar bu golleri ilerleyen dakikalarda aramazlar. Şimdi Fatih.
Parçalona.
Parçalona düzeltiyorum. Fatih'in şutu. Ben bunu der demez Fatih golü atıyor.
19 gol de ikisini de. Hı hı.
Bugün gerçekten bir pas Cebrail'e, ara pası Cebrail'in şutu. Bir gol daha geliyor Parçalona'dan.
24-30 hocam.
Şimdi Melih'in şutu. Oyuna girer girmez ilk şutunda topla ikinci buluşmasında Melih.
Abi,
Hamza. Hamza'nın şutu.
çok güzel bir şut hocam.
Hamza döndü, çekti, vurdu ve golü attı Hamza.
28-30 hocam.
Talisca yolum geldi.
Talisca benzetmesi yapıldı Hamza'ya. Katılıyor musunuz hocam bu benzetmeye?
Onun da böyle şutları vardır hocam.
Evet, fizik olarak da benziyorlar fark ettiyseniz.
Evet.
Hamza'yı biraz daha esmer yapsanız. Şimdi Eren topu çıkardı. Hamza. Fatih Eren. Topu Hamza'ya aktarmıştı. Hamza'nın şutu soldan dışarıda.
Yine aynı denemeden yapmaya çalıştı.
Aynen öyle.
Ama derken
Tekrardan Hamza'nın önünde kaldı. Hamza neler yapıyor bugün? Hamza bugün neler yapıyor?
savunmadan çok büyük bir hata. Savunmadan çok büyük bir hata. Daltonlar.
Hamza bugün neler yapıyor? Alıyor, dönüyor, vuruyor. Sağ köşeden gene bir gol daha. 30 saniye arayla. Savunmasına dikkatli Melih'in pası Ata'ya. Ata'dan Eren'e. Eren'in şut pozisyonu. Eren savunmada.
Güzel bir müdahale.
Eren'in şutu. Eren'in şutunda başka bir Eren savunmada müdahaleyi yapıyor. Korneri kullandı Eren.
Hızlı bir korner.
Kornerden direkt kaleye. İlginç bir gol.
Gerçekten 31.
Sahalarda görmeye alışık olmadığımız bir gol bu.
Gerçekten güzel hocam.
Taşıyor bugün Muzaffer.
Kaan yenilen
Semih ama peşini hiç bırakmıyor hocam.
Evet hocam. Kaan yenilen gollerden sonra savunmasına geri yeniden yardıma dönmeye karar verdi.
Evet.
Muzaffer ileride tek kaldı.
Eren karşıladı burada topu. Bir anlaşmazlık Yusuf ve Kaan arasında Hamza. Hamza. Hamza'nın topuk pası Fatih'e. Fatih'ten ortaya Fatih Eren çok şık.
Oo!
Sağ ayağının dışıyla Fatih Eren.
Bugün bu ayak dışı çok görüldü iki maçta da hocam.
Aynen öyle hocam. Quaresma misali Fatih Eren'den. Şutta kaleci Arda başarılı.
Hızlı hücum şansı Daltonlar için ama Kaan kendi gitmeye tercih etti ve çok güzel bir vuruş.
Daltonlar için Kaan. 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 Bugün gerçekten çok etkili bir oyun oynuyor Kaan.
36-30.
Savunmasına yardım ediyor. Top çıkarıyor. Atadan Eren'e. Eren takımını ataya çıkarıyor. Ortada Kaan var top isteyen. Solda Ata, sağda Muzaffer.
Muzaffer.
Muzaffer topu aldı. Döndü. Süratli Muzaffer'in şutu yan ağlarda.
Uzaklardan vurur.
Muzaffer bugün fazlasıyla o açıdan şut çekti.
Daltonların farklı bir şeyler denemesi gerekiyor hocam.
Şunu yazayım bari de istersen alırsın.
38-30. Kaan Alperen'in hatasını aldı.
Evet, artık Daltonların taktik değiştirmesi gerek derken Kaan, Muzaffer, Muzaffer, Muzaffer'den Kaan'a. Kaan aradan Muzaffer'i düşündü. Olmadı. Savunmada çok büyük boşluk var Daltonlarda. Hamza, Hamza 3'e 2 gelişen pozisyon. Fatih'in şutu. Fatih golünü attı. Fatih.
Atamayanı atarlar dendi hocam.
Parçalona. Parçalona'dan bir gol daha. Aynen öyle hocam.
Daltonlar geldi geldi bulamadı golünü. Barcelona geldi ve attı hocam.
Daltonlar daha çok atak yapmasına rağmen Parçalona her gelmesinde gol buluyor adeta. Eren Kaan arasında bir anlaşmazlık. 3'e 2 gelişen pozisyon. Eren çekti. Eren çalımlarla gidiyor. Önü kapandı Eren'in. Fatih top istedi. Fatih aldı topu. Fatih'in şutu. Fatih neler yapıyor?
Kaleci büyük hata yaptı hocam. Arda o kadar kurtarmasına rağmen.
Fatih 30 saniye arayla iki tane çok güzel gol atıyor. Arda evet ikinci yarıda o da düştü oyundan haliyle biraz düştüler oyundan. Ata şut pozisyonu Muzaffer'e çok şık pas. Muzaffer'den müthiş bitiricilik. Muzaffer aradığı golü sonunda buluyor Daltonlar Muzaffer'le.
40 hocam. Arka arkaya pozisyonlu hocam.
Arka arkaya goller, arka arkaya pozisyonlar. Maç bir anda alevlendi. Ata'dan Kaan'a.
Pas hatası.
Fatih Eren Kaan'ı yatırdı. Çok şık, çok şık bir gol.
Kaan'dan çok büyük hata.
Çok şık bir gol daha.
1.30.
1.30 değil mi?
46.5'u da işaretlesene. 1-2 işaretlemiş miydi?
Şimdi Fatih. Fatih ortada. Fatih Eren'e. Fatih Eren'den tekrar Fatih'e çok güzel bir verkaç.
Çok güzel paslaşma.
Direkten dönen top Hamza'nın şutu. Hamza'nın golü.
47.5.
Hamza bir gol daha atıyor. Muzaffer. Top hala kendisinde. Muzaffer'den bir şut Arda. Arda çok rahat.
Alperen.
Arda karşıladı. Arda.
Alperen. Alperen.
Alperen düzeltiyorum Alperen. Fatih Eren. Fatih Eren hata çıkarttı takımını Fatih Eren'den Hamza'ya. Hamza çok şık bir pas.
Çok güzel bir pas.
Fatih Eren'in şutu, müthiş bir gol geliyor.
Arda hiç beklemiyordu hocam.
Çok organize.
50. 49.
Çok organize bir atak daha. Gerçekten. Kalecisinden hücumcusuna kadar Parçalona bugün çok organize. Çok iyi pas yapıyor. Çok iyi çalışmışlar belli.
Artık son pozisyonlar Daltonlar için.
Artık son pozisyon olacak Daltonların sanırım.
Hızlı başladı.
Hızlı başladı. Ata, Ata ilginç bir pozisyon. İlginç bir pozisyon. Tartışmalı bir pozisyon var şu anda.
Direğe çarpıp Alperen'den içeri girdi.
Direğe çarpıp Alperen'den içeri giren bir top.
Torreira Livakovic benzetmesi geldi hocam.
Katılıyorum hocam. Doğru. Tam o tarz bir pozisyon.
Bitir artık.
53,5. Fatih Eren çok şık pas.
Çok güzel.
Hamza. Hamza maçın sonunu getiren hata yaptı. Belki de. Ve evet, maçın son düdüğü geliyor.
Çok güzel bir maçtı hocam.
Belki çok güzel bir maçtı gerçekten.
Seyir zevki yüksek. Her iki takımın da güzel atak yaptı.
Skor.